Lambası niye açık lan ha?
Bu, bu, bu gerçek olamaz.
Ben sonra gelirim. Allah!
Tiki görüntü al, kaydı al, tiki kaydı.
Allah'ım, gözlerimi kesmek istiyorum.
Dersten nasıl atıyorduk lan?
Amca Ömer'den de hızlı çıktı. Seslere bak birader. Adam klozete bok değil S dört yüz mermisi bırakıyor.
Ah karı ah, dedim sana o kadar acılı yapma şu kuru fasulyeyi diye.
Amca çok alev atıyorsan kışa kadar içinde tut. En azından ısınırsınız.
Baba, kamera burada kaldı baba.
Ne kamerası lan, başlatma kamerana. Yok burada bir şey.
Dayı bu sefer de rezil oldum diye sıçmaya başladı. Sülalecek tezekten yapılmış traktör motoru gibiler anasını satayım.
Ömer çabuk dersten çık Ömer.